Peşimizden eve kadar geldi oğlum. Ne bileyim ben neden takip ediyor? Yok bir şey oğlum yok. Nereden çıkarıyorsun eve kadar geldiğini Leyla? Babana kalsa hayal görüyoruz. Geleyim isterseniz diyor. Yok oğlum yok. İyi olur Şükrücüğüm. Bırak hanım panik yaratma. Çocuk soyundu dökündü. Ver şunu bana ver. Konuşturmaz mı senin baban insanı? Şükrü sen bakma annenin büyüklüğüne. Yok bir şey oğlum endişelenme. Ya yok. Yarın sabah gel. Birlikte gideriz şirkete. Tabi tabi. Tamam. Oh ihya ettim be vatandaşı komşu. Sen de neymişsin be sayın abim? Hele hanım Cemil. Hadi birader. Ne oturup duruyorsun burada korkulu gibi? Ben çakmam abi. Sen çakmazsan ben çakarım. Oynanacak. Kalk hadi bakayım. Oo oh, çok büyüksün sayın abim. Var ol. <laughs> Ağzına sağlık komşum doktorunum vallahi. Teşekkür ederim efendim! Sağlığınıza! Cümlemizin. Oh. Götürün bu pastırmadan! <laughs> Gütürlüğün. Evet abi soğumasın. Hmm, bu ne be? Lokum şerefsizim lokum. Buyurun Sabri Bey. Teşekkür ederim efendim de Şükrü Bey'e de söyledim bugün. Yakıt parasını bekliyoruz. Sabri Bey yani oldu mu bu şimdi? Evet komşu. Bırak yakıt parasını makıt parasını. Çal bir şeyler de oynayalım. Vatandaşın keyfini kaçırma. Hay bakayım. Ben bakarım. Bak. <laughs> gel buraya Sedat. Bir Serpil, sen ne yapıyorsun ya? Sana buraya gel dedim. Yürü. Şşş. Vay be. Ben böyle kadından korkarım. Canavar gibi mübarek. Ah baca gibi vallahi. Neyse sarsmayalım. Biz devam edelim komşu. Edelim efendim. Meramadım Cemil. <laughs> ne sefil ruhlu adammışsın sen be. Ağzını bozma Serpil Bozarım, sorumsuz adam. Sana ben daha neler söylerim ama terbiyen müsait değil. Bağırma Serpil rezil oluyoruz apartmandaki. Bağırırım, ve. olacağımız kadar rezil olduk zaten. Yürü. Benimle böyle konuşamazsın karşı. Bal gibi de konuşurum kardeşim. Mikropsun sen, mikrop. Yürü.